Anadolu'da adı haritadan silinmiş bir köy var. Çukurköy. bin dokuz yüz yetmişlerde orada bir çocuk doğdu. Ama bu çocuk sıradan değildi. Gözleri yılan gözü gibiydi. Altın sarısı ve dikey çizgili. Onun gözüne bakan koyunlar sabahına ölü bulunuyordu. Köylüler korkudan çocuğu eve kilitledi. Ama bir gece çocuk kayboldu. O günden sonra köy lanetlendi. Kuraklık başladı. Yılanlar evlere girmeye başladı. Ve duvarda bir yazı belirdi. Ben artık köyün altındayım. Çukurköy kısa süre sonra terk edildi. Ama söylentiler bitmedi. Köy taşlarının arasından biri hala seni izliyor olabilir. altmış saniyede bir efsane. Çukurköy laneti.